Herkese merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bu kanalımızda Medyum Dolunay hocamızla alakalı olarak sizlere yeni birkaç bilgi vermek istiyoruz. Bildiğiniz gibi ayırma büyüsü yapan hocalar özellikle son dönemlerde çokça aranmaktalar. Ayırma büyüleri birbirine sık sık bağlı olan kişilerin dahi kısa zaman içerisinde yaşadıkları mutlu birlikteliklere nokta koyan önemli bir büyüdür. Bugüne kadar pek çok kişi için bu işlemlerin etkileri ile partnerlerinden ayrılma isteği duymuş ve buna neden olan şeyin aslında bir büyü olduğunu fark etmemiştir çoğu kişi. Bu yüzden ayırma büyüsü yapan medyumlar özellikle insanların düşüncelerini kontrol altına almaktadırlar. Partnerlerine karşı olan tüm ilgilerini kısa zaman içinde yok ederler. Bu yüzden pek çok kişi yaşadığı mutlulukları bir an içinde kaybedebilir. Medyumlar bu işlemleri yapacakları zaman genellikle partnerlerinin isimlerinin de yer aldığı özel muskalar hazırlamaktadırlar. Bu yüzden Medyum Dolunay hocamızla iletişime geçerek sizler de hızlı bir şekilde ayrılma büyüsü yapabilirsiniz. Çok eski zamanlardan bu yana var olan ve aynı zamanda insanlara hızlı bir şekilde ulaşan bu büyü, mutlu ilişkilerin bitmesine neden olan önemli bir büyü olmakla birlikte çok da zor bir büyüdür. Bu yüzden bu büyüyü yapan kişiler aynı zamanda isteklerine daha hızlı çözüm üretmek isteyen, daha net ve daha hızlı seçenekleri ortaya çıkartan insanlardır. Biz de Medyum Dolunay hocamızın bilgilerini sizlere sunmak istiyoruz haliyle. sıfır beş yüz elli beş yüz yetmiş bir seksen beş kırk numaralı hattan Medyum Dolunay hocamıza ulaşabilir. Ayırma büyüsü yapan medyum arayışlarınıza hızlı bir şekilde cevap bulabilirsiniz arkadaşlar. Aklınıza gelen her türlü detayı, noktayı birkaç tıklamayla sizler de online olarak görebilirsiniz.